Merhaba arkadaşlar, şimdi size Barbie'lerimi tanıtacağım. Bu Elsa, Buzlar Kraliçesi. Zaten biliyorsun ama pardon da bunların saçını kardeşim yoldu. Bu en sevdiğim Barbie'm Prenses Barbie. Çünkü ben bu Barbie'yi kardeşimin doğumunda almıştık. Aslında yani. Bu bebeği neden bana getirmiş, almış. Ben onun yanına gidip aldım bebeği. Aslında çok güzel bebek. Ben bu bebeği sevdim. Bu en düzenli sevdim. Ben bunu sakladım. Kardeşim olmasın arkadaşlar öyle. Ve artık süslü. Ama bunu buradan aldım yani. Buradan aldım ama ben hazırladım. Saçını ben toplamadım kesinlikle. Annem topladı. Bu da kel Barbie. Deniz kız Barbie. Bir türlü renk değiştiren Barbie. Sıcakta. Saçı renk değişiyor. Üstü renk değişiyor. Ama kel Barbie. <laughs> Saçı bile yok bunun. Bunu artık seviyorsun. Bu ise deniz kızı Barbie'm. Bu örgülü saçları. Bu ise böyle çok güzel kırığı var bunun. En sevdiğim deniz kız Barbie'm rengarenk. Bir de onun moru var. Morunu da sıra gelince anlatacağım. Şimdi de anlattım. Bu Monster High. Tabii ki de biliyorsunuzdur Monster High'ı. Ben o oyuncağını buldum, aldım. Öyle. Aslında ben aldım. Teyzem aldı. Bakın çok güzel. Teyzem getirdi. Teyzem. Onu buradan aldım. Ama çok güzel.
Birazcık sizi korkuttum. Bunu hemen koyuyorum. İşte dediğim gibi mor var deniz kızım. Bu da şeyde sıcak suda renk değiştiriyor. Bunun saçı hala mor ya. Bunun böyle kuyruğu var. Hiç güzel değil. Ben bunu da seviyorum genellik olarak. Allah. <laughs> Oy. Bu ise buradan aldım ben. Yani mavi saçlı güzel. Ama tülleri böyle çok güzel bebek oluşum. Ben bebeğimi de çok seviyorum. Hatta şöyle yapıyorum. Sıra. Kirpikleri bakın bakın bakın. Kardeşim soydu. Kardeşim niye soydu bunu ya? Beyra niye bebeğimi soydun? Cevap verme. Soymuş bebeği. Bunun kıyafeti nereden bulacağım? Beyra niye bebeğimi soydun? Bebeğimi soymuş.
Olabilir.
Bunu da seviyorum yani. Ama soyduğu için ama bir kızacağım. Bu evlilik Barbie'si yani. Burada bulduk. Şu elbise bende vardı, giyinirim ama küçük oluyor. Şöyle. Geldim. Böyle alt kuyruğu yaptık. Böyle topuz gibi duruyor. <laughs> Çok komik. Maymun verdim. Maymun kostümünü çıkardım. Maymun şeyini çıkarttım. Neydi ya? Şöyle şey var ya, onu çıkarttım. Böyle giyindirdim. Yani bu elbise bende vardı. Onun içinden çıkmadı tabii. Onun içinden bir tight, bir tişört çıktı. Gördüğünüz gibi bu da evlilik Barbie. Bunun saçlarını ben kestim. Kel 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 kel. Aslında güzel olmuş ama azıcık dişleri var. Bakın. Kısa saç var.
Şey ama bunları neden aldım? Çok güzel bir kadın ya. Bugün neden bari beni? Ben ama bıy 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 yapayım. Bıy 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 bıy. Çok güzelmiş. Gözlüğü de var bunun, güneşlen. Tatile gidiyor. Çarşı. Çarşı çok güzel. <laughs> Barbie. Barbie. Barbie, Barbie, Barbie. Bak gerçek Barbie gibi durur. Bır. Bır. Bakın. Bu kolu çevirebiliyor. Karı Barbie'ye gelince sıra. Bu çok fazla göremezsiniz. Yaklaştı. Böyle yüzü burada, burada yüzü, saçı böyle. Burada eşortman var, burada eşort var. Bildiğin gibi tanıtacağım işte. Ne yapayım? Albümümü soracağım. Bunlar orta boyutlu ablamız. Ablamız. Böyle bacak açabilir. Atın üstüne var. Atabilirek tel oyun videosu da çekeceğim size. Arabaları da tanıtacağım. Bak burada arabalar. Ama gözükmüyor. Arabalar. Onları tanıtacağım. Bunu tanıttıktan sonra sıra gelsin parti bebeğiyle. Bu disco, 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 disco. <laughs> Bunu da koyalım. Tanıttık dedi. Ballerina Cappuccino. Ballerina Cappuccino. Size bir dans göstereceğim. Evet. Çok seviyorum. Ballerina Cappuccino. Ballerina Cappuccino. Ballerina Cappuccino. Tu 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 savun. Bu ama kardeşim ayağını kaçtı. Şöyle serptim.
Böyle. Çok güzel bebek. Böyle benim anahtarlığım var. Koymuş kaçtı. Siyah en sevdiğim renk sarı altında var. Böyle başımız var. Böyle böyle. Kış gelmiş, bunu giymiş. Biliyorsun, o bölümde ben de izlemiştim. Çok az kaldı. Bu ise prenses. Cinderella. Bu da prenses yüzü, yani yüzü burada prenses. Karo gösteremiyorum da. Bu da büyük bebeğimizin bebeği. Dur, kulağına karışmış bunun ya. En sevdiğim bebeklerden. Böyle iki kulaklığım, tatlış bebeğim. Böyle spor bebek, spor spor. Bir tane daha kaldı, o da Rapunzel. Bir Ken var, Cıbıl Ken. Cıbıl Ken var. Bu kadar. Bay bay. Ama videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.